Müthiş, enteresan bir bölümümüz var. Bu bölümde olduğu için çok şanslısın. Senin yerinde olmak için var ya millet birbirini kırar yerdi yani.
Allah. Çok iyi.
O kadar.
Çok iyi.
Nasıl bir yere getirdim?
<laughs> Çok iyi.
Şimdi Merto, yıllardır abi biz zombi filmleri, dizileri izliyoruz değil mi?
Hı hı.
Walking Dead izledin mi hiç?
Ölü yürür mü Burki?
Yürüyor işte, yürüyor zombi ya.
Hayatım öyle geçiyor. VR'da falan özellikle Arizona Sunshine diye bir oyun var. Sınırsız zombi geliyor böyle etrafta, gözlüğü takıyorsun, içine giriyorsun falan. Walking Dead izleyip onu oynuyorum falan. O kadar seviyorum yani.
Peki abi bir zombi istilasında dünya nüfusunun çoğunluğu zombiye dönüşmüşken hayatta kalmak için hangi eşyaları kullanırdın mesela?
Sarımsak.
Ya o vampir ya. <laughs> Bu kadar izlerim haç gösterirdim diye. Hayır.
İkinci de oydu.
Hayır.
Ben beyzbol sopamı alırdım. Onun üzerine çiviler çakardım mesela. Aynen. O benim böyle yakın silahım olurdu. Sonra tabii ki bir silah alırdım.
Evimde ilk işe yarayacak şeyler sandalye olurdu herhalde.
Evinde bıçak mıçak yok mu? Ne sandalyesi?
Lan manyak mısın? Bıçakla işe yaramaz ki.
Sokacaksın kafaya.
Ha dibine gireceksin, sokacaksın. Hayır abi, uzaktan ite ite ilerleyeceksin böyle. Anladın mı?
Deprem çantamı alırım. Bir tane de babamın beyzbol sopası gibi bir tane böyle kalın sopası var. Hırsız gelirse kafasına vuracakmış. Ne ara vuracaksa.
Beyzbol sopası.
Gibi. Yani kütük. Kütüğümü alırım. Deprem çantası hemen pırr kaçarım.
Bugün abi seninle post apokaliptik dönemde, yani kıyametten sonraki zamanında veya biraz daha masalsı konuşursak bir zombi istilası sırasında kullanman gereken eşyaları getireceğim.
Evet. Eyvallah. Tamam.
Kütük.
Ya yok küçük küçük ya.
<laughs> Ne getir?
Onu baban kullanıyor bir tek senin.
Tamam.
İlk olarak kıyafetlerle başlıyoruz.
Hadi be.
Bunlara tepki vereceğiz.
Aa, eyvallah olur.
Şimdi abi tabi zombilerden kaçarken yağmur yağabilir. Bunun çamuru var, toprağı var, kumu var, değil mi?
Evet evet.
Bunlardan gözlerimizi korumamız lazım.
Ha, oğlum bu Mad Max lan.
<laughs> Bu ne abi? Şey neydi, bir tane film vardı.
Mad Max.
Mad Max.
Aynen. Tak bakayım. <laughs>
<laughs>
He. Atom karınca ya.
Göremiyorum ki.
Oğlum yemin ediyorum acayip bir şey oldun ha.
Maymun olduk artık ya.
Yok lan vallahi güzel oldu.
Vallahi maymun ettin bizi ya.
Oğlum.
Bu arada ben item'ımı değiştiriyorum. Luna'yı alırdım. Luna gidip sarılırdı onlara.
<laughs> Yalamaya başlıyor falan böyle.
<laughs> Ya ısırmayı bile bilmiyor salak garibim ya.
Geldik başka bir kıyafetimize.
Tamam.
Bir kere artık yeni kıyafet bulmak çok zor bu dönemde biliyorsun. Bu dönem derken kıyamet zamanında yani.
Biz tekstilciyiz, dikeriz.
Kanka ben zombi oldum ama şu an.
Gel gel.
Bu arada tişörtün kendinden baskısı böyle galiba.
Hayır değil. Üzerinde ciddi çamur falan var yani.
İyi yaptın. Hı.
Üzerinde gerçek çamurlar Ha?
Kokuyor zaten.
İğrenç bir adamsın ya.
Niye?
Kokuyor oğlum bu.
Evet.
Leş gibi çamaşır suyu kokuyor.
Ha, çamaşır suyu, toprak.
Burak, bu kokuya ben daha fazla dayanamam.
Bir şey yok. Dayanırsın. Şimdi biraz daha moda girdik mi Burak? Gerçekten atıyorum 20 yıldır zombilerden kaçan adam gibisin.
Çok kötü çamaşır suyu kokuyor Burak. Niye böyle?
Dur, devam ediyoruz. Bileklerimizi koruması için de şimdi bir şey getireceğim. Kıvır sen bir bileğini.
Kıvıramam çok. Gerçekten neye boka mı batırdın bunu? Ya kedi kumuna mı batırdın?
Zombi kovalıyor seni.
Evet.
Tamam mı? Kaçarken yerlerde sürüneceksin falan. <laughs>
<laughs> Kusa kusa.
Hem kusuyor hem kaçıyor.
Toprak gibi iyidir. Bu ne kanka?
Bu ne biliyor musun?
Bu böyle.
Hayır hayır. O başka bir şey. Dur şimdi öyle değil.
Bu ne ya?
Bu bileklik Gözdeciğim.
Niye takıyorum onu?
Ya gerçekten bu kadar gereksiz bir item olabilir mi ya? Ya o bildiğin fantastik bileklik ya.
İşaretler.
Seks fantezisi.
Değil. Filmlerde, dizilerdeki tam o zombilerden kaçan kadın. Ve en önemlisine geldik Gözde.
Çok kötü kokuyor, evet.
En önemlisi. Ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim olmayan ama sürekli filmlerde de gördüğümüz güzel bir şey getireceğim.
Allah Allah.
Evet.
O ne lan? Çük koruması mı bu?
<laughs> Hayır hayır. Gözdeciğim bu nedir?
Göğsümü koruyacağım. Değil mi?
Ne?
Göğsüme.
Bu neylik kanka?
Neylik olabilir abi o?
Bu şekilde.
<laughs> Hani öleyim de oraya mı zarar gelmesin diye.
Hayır, mermi gelirse falan insanlığın soyu devam etsin.
Tamam işte böyle. Değil mi?
Ne oldu şimdi ben Allah'ını seversen?
Burama kurşun gelirse.
Kızım zombi kurşun mu atacak sana?
Bıçak. Nereme takacağım? Kafama mı?
Kafalık mı?
Omuzluk.
Oha, omuzluk çok önemli oğlum.
Niye?
Oğlum her oyunda shoulder artı 8 falan.
Spartaküs'te vardı bak şimdi hatırladım.
Ne işe yarıyor lan bu?
Omzunu koruyor.
Ne, Ha, yere düştük.
Zombi arkandan geldi. Isıracak. Bak ısıracak.
Ha. Ama onlar buradan ısırmıyor mu?
Hayır lan her yerden ısırıyorsun. O vampir lan.
Ha, o vampir <laughs> doğru.
Şöyle mi?
Ha. Diğer elini içeriden... Hayır dur dur dur.
<laughs> Evet, zombi istilasında bunu takana kadar öldüm.
Ey Allah'ım.
Mesela adamın teki geldi böyle bıçağıyla. Şöyle çekilip hani şu hareket vardır ya, o çekildiğin anda bak.
Ha, oraya diyorsun. E diğer omuz?
Hep buraya çekilmen lazım. <laughs>
Bir gözlüğü de bir tak şöyle son halde şöyle bir bakalım kıyafetler.
Son halim bu mu?
Evet. Yemin ediyorum müthiş bilekliği de göster kız azıcık. <laughs> Onu boşa mı aldık? Öyle Allah'ım yarabbim ya.
Ne hale geldik ya.
Güzel oldu, güzel oldu. Şu an zombi istilasına hazır bir Ahmet Batuhan Çebi var.
Ha.
Devam ediyoruz. Şimdi bir saniye.
Bok kokuyor bok. Çıkıp devam edelim şuna.
Gözdeciğim.
Bahçede kedi bokum vardı acaba ya?
Şimdi iki tane sorum var, sonra devam edeceğiz eşyalarımızdan. Televizyonda akşam haberlerini izlerken son dakika gelişmesi geldi.
Evet.
Dünyanın her yerinde zombi istilasının başladığını öğrendin. İlk olarak ne yapardın? Akşam evde annenlerle oturuyorsun.
Böyle giyinir çıkarım ben sokağa.
Kim falan derdim böyle, ne oluyor oğlum? Kim falan yapardım.
Kim mi?
Küfür ettim orada kes.
Ha. Yani kendin mi sansürledin yine?
Evet.
Ha.
İlk olarak direkt evden çıkardım. Orkun'a giderdim. Hem komşum hem ev geniş hem Aragorn'un kılıcı var, samuray kılıcı var, Airsoft silahları var.
Kanka yüksek bir yere çıkardım ya. Bizim evin çatısına çıkardım aynen.
Çatıya, evin.
Çünkü hani alt katlarda olmak hoşuma gitmezdi yani. Üstten böyle bir bakmak isterdim etrafa bir şey var mı diye yani.
Bence camları önce mesela böyle arkasına bir şey koymak lazım. Kırılma girmesin.
Ha evet.
<laughs> Gözünde iz çıktı oğlum. <laughs> Böyle bir yuvarlak var gözünde.
Camları tahtalardım abi.
Geldik biraz artık eşyalarımıza giriyoruz. Asıl eşyalarımıza abi. Diyelim ki bir zombiyle karşılaştın.
Evet.
Elinde ona saldırmak için tabanca vesaire teknolojik olmayacak şekilde ilkel olarak ne ister? İlkel bir kılıç,
Kılıç. Kılıç.
Uzun.
mızrak.
Mızrak ya da herhangi bir boru da olur yani. Hani gözüne sokabileceğim bir boru da olur yani, metal boru.
Kılıç. Ya da benim asıl şeyim beyzbol sopası ucu çivili.
Şimdi abi filmlerde, dizilerde sıkça gördüğümüz bir silah getiriyorum sana. Hazır mısın?
Crossbow. Yemin ederim crossbow'u getireceğim. Değil mi?
<laughs> Ne getireceksin acaba? Ya bu ölüm kokuyor bu ya. Ölü kokuyor, ölü.
Ne yedim ben? Ama dışındaki ne öyle?
Gerçekten keskin oğlum, dokunma.
Oha! Oha!
Bir şey diyeceğim, bu dikenli mi tel gerçekten? Yoksa plastik diken mi?
Alsana.
Plastik diken mi, şey diken mi?
Dokun be.
Gerçek diken.
Dur.
Sana şunu.
Dur. Dikenli manyağa bak. Neler yapıyor bana. Oha. Oğlum nereden buldun bunu?
Böyle mi keseceğim ben?
<laughs>
Bro işte bu ya.
İşte bu.
Bu ama bundan daha da fenası çivi işte. Daha uzun.
Mesela bu ne işe yarıyor olabilir? Niye hep bu kullanılır mesela filmlerde?
Çünkü hem kesici hem delici hem sert.
Ama zombide ne kessen olur ki? Onların kafasına bir şey olmadıkça.
Kafasına kafasına vurur.
Kafasına kafasına vurursun.
<laughs> Davayla.
Vurduğun anda okey, büyük bir zarar verebilir ama o onlara vurunca kafayı koparacaksın hocam.
Kafalarını yok edeceksin yani.
Aynen. Bazen Call of Duty Zombie'de kafayı koparınca koşmaya devam ediyorlar tabii de.
Evet.
Ama oyunu.
Doğru. O oyun.
Ne diyorsun Batuhan?
Ama filmler ne? <laughs>
Bu arada harbiden gerçekten hem bak Walking Dead'de Negan kullanıyordu. Left 4 Dead'de vardı. Dead Rising'de vardı ama o çiviliydi. Bayağı çok bir sürü oyunda şey de vardır.
Bununla şimdi bir deneme yapacağız abi seninle birlikte.
Nereye?
Bana.
Gel.
Ve üzerinde gerçekten dikenli tel olduğunu da bir kez daha vurgulamak istiyorum. Ona göre <laughs> ona göre yaparım.
Gel gel. Yaslan şuraya.
Şimdi mesela ben zombiyim.
Tamam.
Şimdi dur bakalım, bir geliyorum mesela. Sen arkan dönük mesela.
Aa, Ben niye salak mıyım?
Başka bir şeyle ilgileniyorsun.
Bir kere omuzluğum var zaten, o beni korur.
Aynen ben. Ha, aynen.
<laughs>
O iş yeri işte.
Yavaş yavaş yürüyorsun bana doğru. İyice yaklaşmanı bekliyorum.
Tamam. Böyle mi?
Aynen. Sonra güm diye kafana vuruyorum.
Tamam. Hiçbir şey olmadı.
Ondan sonra bir daha vuruyorum.
Devam ediyorum. Hiçbir şey olmadı.
Ondan sonra bir daha vuruyorum. Kanka ölüyorsun. <laughs> Böyle bir şey mi var? Öpüşmeye gelir gibi geliyor ya. Böyle geliyor. <laughs>
Şimdi vurayım ama vuramam Burak.
Vır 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 vır.
Elini çek o zaman.
Vallahi sırrı vır yaparım seni.
Elini çek, elini çek, elini çek.
Gözüm falan seydi. Gözüm bir şey oluyor bana.
<laughs> Nazarlara gel.
Gözüm niye seydi lan benim? Tövbe estağfurullah. 10 üzerinden kaç puanlık bir saldırı aleti bu beyzbol sopası?
Bence 10 üzerinden 9'luk bir alet.
3.
9, 8 gider var ya.
9-8.
8.
Ya vallahi kullanana göre değişir ya. Yani iyi kullanıyorsa kullanan 7 olabilir.
Tamam. Diğerini getiriyorum abi.
Bunlar kalıyor mu üstümde?
Kalıyor.
Oğlum koku üstüme sindi artık.
Batuhan. Tüm bu kaos yaşanırken ailenle evdesin. Baban dışarıya çıkmış, eve bir şey almak için eve geliyor, koluna bir bakıyorsun zombi ısırığı. Orkun dışarıya çıkmış, ısırılmış, eve gelmiş, dönüşecek zombiye. Ne yapardın?
Söyledim bana.
Evet, görüyorsun sen de. Bak ısırıldı.
Kolunu keseriz. Isırıldığı yeri keseriz.
Hayır, geçmiş artık. Bir saate zombi olacak.
Babamı öldürmem lazım.
Hayda.
Ne yapardın?
Vururum.
Öldürürdün yani.
Öldürürüm abi.
Mesela annem oldu diyelim işte. Babamla beraber şeyi deneyebilirdik ilk başta. Hani bir yere bağlayıp çok sıkı bir şekilde orada kalırdı.
Bir yere bağlayıp.
Hani şey beklerdik. Haberlerde ne bileyim aşısı bulundu.
Tedavisi.
Tedavisi bulundu falan.
Yani sorardım kanka derdim yani.
Orkun Kanka.
Yani ya böyle gezeceksin, istersen böyle takıl yoksa şey de yapabiliriz <laughs> derdim. Hani anladın mı? İstersen dışarıda takılabilirsin, arkadaşlar var.
<laughs> Ama mesela çok umudu geçmiş artık.
Baktık evet umudu geçti.
Her yer dağılmış falan.
Ona da yazık yani anladın mı? Hani ne gerek var yani.
Evet.
Şey öldürüp güzel bir şekilde gömerdik yani.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Buradan Burak'ın annesine sesleniyorum. Bu kısmı izlet abi. Görsün, oğlumu görsün, annemi öldürürdüm dedi.
Zombi olmayın. Zombi olmayın. <laughs>
Diyelim ki ormana kaçmak zorunda kaldın. Peşinde zombiler var abi.
Evet.
Ormanda birkaç gün geçireceksin.
Tamam.
Yemek bulmaya vaktinde olmayacak. İşte tam öyle anlar için gözüm sana Hayır hayır, o da yok.
Deprem çantamı aldım ya. <laughs> Öyle, o da yok.
O da yok. Sana mükemmel bir şey getiriyorum.
Ay şu Raffaello'dan da koy bir tane.
Kedi maması deme bana.
Çok zor durumdasın.
Kedi maması yemem.
En zor durumdasın.
Kedi maması yemem.
This pack of 24 tablet varmış. Meant to keep you alive. 48 saat tokluk hissi yaratarak seni hayatta tutuyor.
Paket, sadece bu paket sizi hayatta tutar diyor. Ama yerken boşluk bırakacakmışsın işte. 24 saatte saatlik bir tane al diyor. Tableti. Ne, nasıl açıyorum?
Evet. Aç aç.
Aa, bunun kokusu benim bir çilekli protein tozum vardı. Birebir aynı.
Şöyle bir şey.
Evet.
Aspirin gibi.
Bayağı büyük bir tablet.
Yiyeyim mi?
Ye.
Ne yapacak bu şimdi?
İşte besin.
48 saat boyunca benim besinlerim mi şey yapacak?
Evet.
Oğlum resmen Gora'daki gibi küçük haplarla.
Çeşitli sebzelerin ve meyvelerin en küçük hale getirilerek hazırlanmış hali efendim bu.
Ay ne güzel kokuyor.
Aynen.
Strawberry'li.
Bu gördüğün tabletler abi GDO'suz, herhangi bir katkı maddesi içermeyen, 25 yıl boyunca bozulmayan tabletler. Evet.
Ne bu, lavabo aç gibi bir şey mi?
<laughs> 25 yıl boyunca bozulmadan durabiliyor. Zaten orada son kullanma tarihi yazar. Kaç yazıyor?
2046.
Evet.
Isırıyor muyuz, çiğniyor muyuz?
Evet.
Emiyoruz.
Evet, sonra istersen çiğne.
Enteresan.
Acayip bir şey ya.
Vallahi beğendin mi?
Evet.
Tadını tanımlayamıyorum. Yani şuna benziyor diyemiyorum ama enteresan.
Bir de orada şey yazıyor. 12 tane galiba yiyince 48 saat boyunca seni o şekilde tutuyor diye.
Evet abi.
Yani o yüzden 12 tane hop hop yiyeceksin. Hiç konserve bir şey yok. 48 saat. 2 gün rahatsın.
12 saat boyunca her saat başı alıyormuşsun.
Aynen.
Ama tadı bayağı güzel bu arada. Ya bence bundan herkeste bulunması lazım. Allah korusun bir deprem enkazının altında falan kalırsan da çok işe yarayan bir şey olur yani.
Evet. Nasıl abi mesela bir zombi istilasında kullanılacak bir gıda türü olarak iyi değil mi?
Çok iyi abi ya. Evet. Biraz psikopatlık ama iyi.
Mesela zombiyle savaşıyorum. Bir yandan emerim yani, anladın mı? Hani bir yandan.
Hadi. Hem karnımı doyuruyorum hem zombi öldürüyorum yani.
Aynen, hem kaloriyi alırım hem yakarım. Güzel olur.
Aynen.
Tadı çok iyi.
Evet.
Ben bayıldım buna.
Bitirdin mi?
Hı.
Yuttun mu lan hepsini?
Isıra ısıra yedim.
Ha iyi.
Çok güzel. Bir tane daha yiyeyim mi?
Hayır hayır dur. Bu yemek tabletine 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
10 veriyorum.
10 üzerinden kaç puan verirsin işe yarama bakımından?
10 üzerinden 10.
10 verdim ya. Bayağı sevdim.
10 verdin.
Hı.
Yani hiç yemek yoksa 10. <laughs> Yani öyle söyleyeyim.
Ki yok. Tavşan mı avlamaya uğraşacaksın? Cebinden bulup tabletini yiyeceksin.
Tavşan varsa 7.
Tavşan yoksa?
Tavşan varsa ve benim avlayabilitem varsa 7.
Oo. Gözde.
Babam öldü. Şeker yedik. Bakalım <laughs> üçüncüsüne.
Şimdi geldik. Şimdi yemeği getirdim. Bir diğer en önemli ihtiyacımız su.
Su. Evet.
Soğuk.
Su değil mi? Arıtmalı su. Bu 10. Hiç sorma. 10 bu.
Valla.
Filtre var içinde herhalde bunun.
Evet.
O yüzden mesela bir göl suyunu içebiliyor oluyorsun yani.
Aynen öyle abi.
Tabii bir deniz suyunu içemezsiniz. Çünkü tuzu arıtmıyordur yüksek ihtimalle.
Şimdi abi bu su şişesi akarsu, dere, su birikintilerinden doldurulan suyu filtresiyle bakteri ve mikroorganizmalardan temizleyerek, ayrıştırarak temiz su haline getiriyor efendim.
Gerçekten mi?
Evet.
Vasıflı mı?
Evet.
Bunun içindeki filtre de temizleniyor olması gerekiyor.
Evet.
Nasıl?
Temizlenmiyor yani. Yenisini alman lazım.
Ne oldu şimdi?
Abi işte Amazon'dan sipariş verirsin o zaman. <laughs> Şimdi ben bir musluktan taharet musluğundan bir...
Yapma! Yapma! Yapma yapma!
Şimdi ben bunu tuvalete gideceğim.
Akar...
Filtre var ama gözlerine bakıyorsun ama filtreyi unuttuk. Kafadan çık.
Manyak lağım mı içeceğim?
Kızım mı? Hala mı içmeyeceksin işte, filtreleyecek.
Bak zinhar o psikoloji kusarım.
Tuvaletin içine şöyle aldım çıkarayım.
Vallahi yapma.
Oğlum filtreli filtreli.
Hayır hayır istemiyorum.
Filtreli.
Normal su koy Burak. İzleyicilere musluktan koydun deriz Burak. Burak normal su koy.
Tamam. Taharet musluğu.
Ya Burak mal mısın ya?
<laughs> Tamam musluk.
Ben geleceğim.
Musluk suyu. Ha şurada ya, sağda sağda.
İnanmıyorum ki. Bakacağım bakacağım.
Sağda ya.
Bir şey diyeceğim ben tuvalet...
İçine bir doldurup çıkarayım şöyle.
Bir şey diyeceğim kardeşim.
Ha.
Ben bunu hayatımda bir kere yaptım.
Neyi yaptın? Bunu da yapmamış olman.
Klozetten su içtim. Bir gün doğruluk mu cesaret mi oynuyorsam arkadaşlarla ama arkadaşlarımın hepsi manyak. Dediler ki gözünü kapa sana bir şey içireceğiz. Ben zannediyorum ki bulaşık suyu falan içirecekler. Ben dedim ki yani onu içerim yani. Geldi ama hiç gözünü açmadan içeceksin dedi. Tamam dedim, içtim. Nereden doldurdunuz dedim. Klozetten böyle almışlar. Çok kötüydü.
Zorlaştırmak için taharet musluğundan koydum. Bakalım o kadar temizleyebilecek mi diye. Taharet musluğundan tuvaletin koydum.
Burak içmem ben bunu.
Niye?
Çünkü güvenmiyorum yani. Hayati koşullarda tabii ki içerim.
Hayır öyle değil.
Ama hastalanma riskim var.
Bu yok işte.
Bebeğim.
Bebeğim aşkım söyle.
Gerek yok böyle bir riske.
Oğlum risk yok yok, öyle bir risk yok. İç bakalım tadı nasıl gelecek.
Tuvaletten kimse içirdi mi?
Hayır o şakaydı lan. <laughs> Manyak mısın, yapar mıyım ben?
Ha. Yaparsın. Başımda dönme geldi. Kokudan zar.
Allah Allah.
Nasıl, güzel mi tadı?
Enteresan.
Gayet güzel su.
Bir musluk suyu tadı hiç gelmiyor değil mi yani?
Mm-mm.
Aa, normal su.
<laughs>
<laughs>
Çeşme suyu gibi değil tadı ya.
Değil. Bu arada evet meşhur bir marka yani yurt dışında. Çok kullanılan bir şey.
Allah Allah.
Ürün.
Gerçekten mi?
Evet.
Allah Allah, çok enteresanmış.
Ya bu mucit.
<laughs>
<laughs> Mucit var. <laughs> Bu ne oğlum?
Mucize.
<laughs> Çok iyi ya.
Oğlum aynen.
Kötü değil tadı.
Ya bunu bayağı derelerden falan insanlar doldurup içiyorlar yani. Ya da su taşımak zorunda kalmıyorsun. Böylece efendim.
Çok mantıklı.
Manyak güzel bir şey abi ama hani şey için yani normal gündelik hayatımda gidip musluktan doldurup içmem yani.
Ya tabii ki değil. Bu ona bakmıyoruz zaten.
Ama suyum bitti ya da işte gerçekten öyle bir zor bir koşulda kaldım. Kana kana yani bu olmazsa olmaz bir şey. Mükemmel bir şey yani.
Evet. 10 üzerinden kaç puan veriyorsun yine kıyamet gününde kullanılmak için?
10 veriyorum canım.
10 ya.
Değil mi? Aynen öyle.
Çok iyi.
10.
10 puanımızı aldık.
Abi yeme ve içme 10 direkt.
Evet. En önemli şeyler.
İstisnasız 10. Aynen.
Son olarak
Nasıl son olarak nasıl bir... Oğlum zombi apokalips olsa buraya gelin ben direkt.
efendim küçük ama her anında yardımcı olabilecek bir şey getireceğim Gözdeciğim.
Çakı ver artık.
Vallahi vururum suratını.
Çakı. Bıçak.
Çok dikkatli dokunuyorsun.
Bayonet.
Oğlum bir anda çat diye atacak. Güzel.
Ya. Şu bıçağın... Ya gerçekten bıçak biraz keko bir item ama çok karizmatik de geliyor bazen.
Oha, gerçek mi bu?
He.
Keserim ulan!
Siz zombi misiniz lan?
Şey de ver. <laughs> Şey de ver, sopamı da ver. Siz babanızla yaşarken biz yolda adam...
O yok. Uf.
Nasıl kesiyor?
Bayağı keskin.
Ha, giriyor. Oo.
Keskin.
Mesela bıçağı nerede kullanırsın abi? Öyle bir durumda.
Bıçağı CSGO'da mesela şey çok sıkıcı turlar oldu mesela. Gel bıç diyorsun mesela.
Bıçak.
Karşılıklı.
Oğlum onu demiyoruz ya.
Böyle o şekilde.
Onu demiyoruz.
<laughs>
Kanka bir kere avcılıkta kullanırım. Mesela silahın yok. Bir tane odun parçası buldun. Onu böyle alete, edevata dönüştürmek için yaparım. Kullanırım.
Sayın Arif Işık'tan da öğrendiğimiz gibi bu tip şeylerle tıraş olabilirsin.
Tıraş.
Ne bileyim, dal kesebilirsin.
Mantar toplardım, onları keserdim, yemek <laughs> yapardım. Ev yaparım kendime.
Çakıyla. <laughs> Benim sesime ne oldu ya? <laughs> Pardon. Çakıyla.
Tahta keseceğim.
Çakıyla.
Balta istedim, vermedin.
Ben sevdim ya. Abi ben gerçekten yanlış zamanda yaşıyorum ya.
Bak bir...
Gerçekten kendimce cesur olduğumu da düşünüyorum. Böyle şeylere de merakım var. VR'da falan böyle kılıç oyunlarını da çok iyi oynuyorum. Hani böyle buradan 200-300 sene önce yaşasaydım. 200-300 az oldu.
Kardeşim şunu ucunu bir kapat Allah'ını seversen, korkuyorum.
1000 sene önce yaşasaydım ben var ya burayı fethederdim yemin ederim.
<laughs> Kapat kapat kapat.
<laughs>
10 üzerinden kaç puanlık bir alet?
9.
O dönemde önüme ne koyarsan koy 10 vereceğim şu hariç.
Evet.
Bir de bu gömlek hariç.
Ben kesici alet çok sevmiyorum. 9.
Bıçak şart.
Bıçak olmazsa olmaz oğlum.
Olmazla olmazla olmazsa olmaz bir yer.
Olmaz da olmaz.
Olmazla olmaz. 8 var yani kesin. Evet.
8'lik bir puan veriyor.
Havalı değil mi ya?
Mert'cim o zaman son bir soruyla bitirelim.
Buna hediye ediyorsun bana.
Hayır. Son olarak kıyamet sonrası dönemi yaşamak mı isterdin yoksa başlangıcında hemen ölmeyi mi isterdin?
Tabii ki yaşamak isterdim.
Kıyamette ben uzun süreler yaşamak isterdim ya. Şu anki düzen mesela çok şey yapıyor beni, böyle geriyor. Bir de o düzene bakardım. Belki onu daha çok severim yani. Olmadı yenisini kurarız falan.
<laughs> Salak şey misin?
Vallahi Civil, aynen böyle şey sıfırdan. Rise of Kingdoms. <laughs>
Öldürülmeyi.
Valla yaşamayı istemez miydin?
Ben şey hatırlamak istemiyorum. Öldüğümde o mezara beni koyduklarında ya ne çektik, ne yorulduk şu hayatta demek istemiyorum. Yani sürekli yaşayacağım diye bir şeyden kaçmak istemem.
Hayatta kalmak beynin reptiliyen bölümünün yaptığı bir şeydir. Bu senin verebileceğin bir karar değil yani. Anladın mı? Sen zombi gelirken böyle duramazsın yani, anladın mı? Hani o içgüdü seni böyle hayatta tutan içgüdü, onu kontrol edemiyorsun.
Nasıl kokuyor üstü şu an?
İğrenç kokuyor ya.
Ama şu gözlüğü tak da öyle bitirelim be.
Vallahi ölü gibi kokuyorum bak.
Son bir kez tak.
Harbi ölü gibi kokuyorum.
Son bir kez şöyle Rick var ya Walking Dead'de. Onun gibi olmadın da. <laughs>
Arkadaşlar, zombi istilası olduğunu da kesinlikle onu bunu boş verin. Şu bileklik çok önemli. Çok önemli.
Evet, lütfen <laughs> kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda Allah zeval vermesin Burkiciğim düzenli video koyduğundan, Burki her video koyduğunda size bildirim gelmesi için şurada bir tane zil var bir yerlerde. Onu basın. Bir de izleyin işte daha ne. Allah bereket versin.
Teşekkürler. Bir şey söyle bitirelim bari.
Şey zombiler <laughs> Hayır, dur dur.
Kötüdür falan. <laughs>
Önemli olan zombiler değil, insan görünümlü zombiler.